Sakın sakın. Baba! Baba!
Gel içeri.
Aa! Yanıyorum. Baba kapıyı aç. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Baban Kim oynuyoruz. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Çıkan önceki butona basarak önceki izleyebilirsiniz. Sağ alttaki butona basarak kanala abone olmayı unutmayın. Bu benim babam. Baba sesini duyayım, konuş.
Merhaba oğlum.
Baba. Aa! Anne! Anneme söyleyeceğim babamın.
Annen odada gel buraya.
Amık babası. Git. Git, yaklaşma bana.
Annen odada. Basarım lan üstüne.
Git.
Geber bebe.
Kendimi öldürürüm.
Ve hayır öldüremezsin.
Kendimi öldürürüm, yaklaşma.
Gel gel bak piyano buldum gel. Gel bas gel oğlum.
Beni eğlendir.
Gel.
Beni eğlendir.
Gel.
Twerk at. Striptease yap önümde.
Nerere. Al.
Önümde striptease yap.
Al. Al. Twerk oluyor mu?
Sen nasıl çöküyorsun?
Twerk ol.
Dur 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 dur. Oynayacağım. Dur oynatma bana.
Oyna.
Baba bırak onu.
Oyna.
Bırak. Da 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 da.
<laughs> Ana kapı da açıyor.
Kaç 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 kaç.
Velede bak. Gir içeri.
Amık babası git.
Gir içeri. Annem bizi burada bulamaz. <laughs> Gel buraya.
Beni rahat bırak.
Gir lan içine.
Aa!
Gir lan çöpün içine gir.
Kendimi öldürürüm. Kendimi öldürürüm.
Çöpün içine gir.
Aa! Aa!
Gir çöpün içine.
Aa! Dolaba girerim. Ah, bok girersin buraya sen.
Giremezsin. <laughs>
Aa! Gördü beni, kaç. Kapat kapat. Görme beni. Fırındayım şu anda. Kendimi yakarak öldüreceğim.
Hayır, hayır, hayır. Ona izin veremem. Ölme. Ölme.
Bir rahat bırak beni.
Ölme çocuk. Aa, sandalye atıyorum.
Aha aha. Aha. Bulaşık makinesi. Ben nasıl yukarılara çıkacağım? Bir siktirip gider misin? Aha.
Hayır, çıkamazsın.
Aha, çılgın bebeğim ben. Bırak. Bırak onları.
Çıkamazsın. <laughs> İzin vermiyorum.
Bırak onları.
<laughs> Hayır.
<laughs> Siktirip gideceğim bu dünyadan.
Hayır.
Ölmek istiyorum. Sen gibi baba olmaz olsun.
Yaşın daha çok genç.
Aha.
Oha usta, Jedi'lar buraya geldi. Şuna bak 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 nasıl oynuyorlar.
Neredeler?
Ben bir Jedi'yim oğlum.
Sen Jedi değilsin. Sen Barbie bebek gibisin. Nasıl yere çöküyorsun öyle kambur gerizekalı?
<laughs>
<laughs>
Kafana sandalye atarım seni.
Siktir git. Amık babası.
Ben dövemiyor mu seni ya? Çok saçma.
Beni dövmeyeceksin. Ben bebeğim. Aha, masaya çıktım. <laughs>
Na masaya çık, bebeğe bak la.
Çıldırdım. <laughs>
Dabbe alametli bebe gel buraya. <laughs> Sen bebe değilsin.
Git buradan. Git buradan.
Sen benim çocuğum değilsin.
Aa, kimyasal buldum. Kimyasal buldum. İçeceğim onları.
Seni kurbağa suratlı hale gel.
İçtim.
İçti mi lan?
İçtim hepsini. İçtim. Aa, öleceğim artık.
İçme oğlum, manyak mısın?
Süt içtim şimdi de.
Sütmüş.
Aa, dünya kayıyor şu an.
<laughs> Dünya kayıp.
Dünya kaydı.
Baba kafam iyi bulaş.
Dünya kaydı. Aha, aha, aha. Başka kimyasallar. Aha, çekiç buldum.
Gel gel. Elini sok bakayım.
Gel buraya. Gel amık babası. Kapışma zamanı. Oh yeah. Çekiç saldırısı.
Ver bakayım onu. <laughs> Ver bakayım onu.
Çekiçimi aldı. Burada ne var başka?
Gir lan içeri. Gir lan, çıkma lan oradan.
Batarya yedim bir sürü. Aa, pil yedim, pil yedim.
Oo.
Annem seni sikecek. Aa, pil yedim.
<laughs>
Aa.
Gel.
Fırına girdim. Yak beni baba.
Gel. Gir içeri.
<laughs> Baba yak beni.
Basıyorum.
Aa! Sakın, sakın.
Bas. <laughs>
Baba!
Baba!
Geri çıkma!
Aa! Aa! Aa, yanıyorum.
Çıkma içeriden!
Yanıyorum.
<laughs> Geç.
Baba kapıyı aç. <laughs> Aa!
Çıkma lan!
Aa! Öldüm.
Ana!
Ben kazandım. Rematch.
<laughs> Gel buraya.
Şimdi ben babayım.
Ana.
Ölmeye çalışacaksın. Neredesin amık çocuğu?
Bilmem, karanlık bende şu an. Bebek daha doğma. Aha.
Amına koyarım senin. Kaçtı direkt.
Senin tipine sıçayım, şuna bak.
Yerde dur, yerde dur.
<laughs> Hayır.
Kaçma. Dur, gidemezsin oraya. Önünü kapatacağım. Kaçma. Yavşak.
<laughs> Beni yakar mısın?
Durur musun? Bak nasıl kaçıyor, bak nasıl kaçıyor.
<laughs>
Oğlum bak bütün çıkış yollarını kapatırım lan.
O ne lan?
Hiçbir yere giremezsin. Yaklaşma. Çık oradan. Çık oradan. Bıçak var amına koyayım.
Kapala.
Çık oradan. Çık oradan.
Kapala.
Yeme onları, yeme onları. Göt kafalı.
Oh.
Hepsi <laughs> bıçak aldı eline manyak ya.
Hepsini yedim. Ana. <laughs> Seni öldüreceğim. Ben katil bebek Chucky.
Ana çocuk rengi değişti çocuğun.
Bıçağı ver.
Ne oldu lan?
Bıçağı ver.
Meyve falan ye.
Hayır.
Meyveyi al.
<laughs> Nerede?
Ye bunu. Bunu ye.
Göremezsin beni.
Meyve ye. <laughs> Meyve ye, şu meyveyi ye.
<laughs>
Dolapları kapat. Dolaplara giremezsin.
Gireceğim.
Hayır, içme onları.
Gelme.
İçme onları.
Gelme, vururum.
İçme onları.
Gelme.
Çekil. Versene o çekici Allah aşkına.
Hayır. <laughs> Ana aldı. Oğlum bak.
İçme onları.
Sen nasıl babasın? Baba çekil, kafam çok güzel.
İçme onları. Sıkıştım zaten, çıldıracağım. Aha şaha kalktım ben. Çık o fırından amık çocuğu.
<laughs> Bırak beni.
Oğlum seni tost makinesiyle döverim. İyice yeşil oldu.
Yak beni.
İyice yeşil oldun sen.
Yak beni.
Sağlığın düşüyordur, ilaç getireceğim sana, öleceksin. Öleceksin, ilaç getireceğim.
Ana kazandım.
Öldü. Öne gene öldü ya amık bebeği ya. Annesine vermeyecek şimdi. <laughs> Hazır mısın?
<laughs>
Hadi başlıyoruz. Ben bebeğim. Beni ölümden kurtar.
Oğlum kurtaramıyorum ki. Dur.
Şimdi tam bir baba çocuk taklidi yapacağım. Baba beni uyutsana.
Tabii ki oğlum. Piş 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 piş. Uyan lan. Salak korktum.
Sen nasıl babasın? Piş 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 diye uyutuyor. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Deliyim ben.
Hayır.
Kıyafet dolabı. Bu ne lan, küçük kapı. Ha küçük kapı. Anahtarı yok. Sen nasıl kambur geziyorsun Allah aşkına?
<laughs> Oğlum ben bir trafik kazası geçirdim ve
Siktirip gider misin? <laughs>
ayaklarım götüme girdiğinden beri böyleyim.
Anahtar istiyorum. Ha anahtarı buldum. Sıçtın sen. Anahtar nerede?
Nerede buldun lan?
Anahtar nerede?
Bulamazsın.
Anahtar yok.
De.
Anahtar yok.
<laughs> Vermem.
Ver onu! Amık babası.
Gel gel. Yatak odasına gel. Annen yok. Seninle idare edeceğiz. Gel buraya.
Ben bebeğim hayvan herif.
<laughs> Gel buraya. Çık yukarı.
Manyak mısın lan sen? Beni niye kucağına almıyorsun?
Kafanda zıplayayım mı?
Ben piç miyim?
<laughs> Yere girdin lan.
Ana yere düştüm. Kıpırdayamıyorum.
Aha ben kazandım.
Aa çıktım. Vee, tuzak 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 tuzak. Aha, babamın odası. Ana yere düştüm. Oha ilahi kata geldim şu an.
Bakayım.
Ana burası ne lan?
Ona ne lan?
İlahi kattayım şu an.
Neredesin lan?
Ana ilahi kat.
Oğlum.
Beni bok bulursun. Şimdi kendimi idam edeceğim.
Oğlum neredesin?
<laughs> Şu an huzura, şu an Aksaray'a geldim.
Neredesin? <laughs> Aksar Konya yolundayım.
<laughs> Konya yoluna geldim şu an.
<laughs> Neredesin?
Şu an harbi ilahi yola ulaştım. Dur bakayım.
Oğlum yoksun ha. Harbi bulamıyorum seni.
Dur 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 dur. Bok bulursun beni.
Gel buraya.
<laughs> İdam edeceğim kendimi.
Hayır hayır daha etme bekle.
<laughs> Hazır mısın?
Ya son.
Öleceğim.
Hayır ölme. Öl.
<laughs> Ana, şu an duvarların içinde geziyorum. Aa babamı görüyorum. Oyunun ağzına sıçtım şu an.
Neredesin lan? <laughs> Neredesin lan?
<laughs> Buradan geçebiliyor muyum? Aha geçtim.
Buldum.
Aa duvardan geçtim. Beni bok bulursun. Hadi beni bul evin içinde.
Bulacağım. Bir ipucu ver, bulacağım. İpucu ver. İpucu ver, bulacağım.
Hayır. Hayır. Beni bulma.
Evet. Neredesin? Dur. Aha buldum, gördüm seni. Geliyorum. Hazır mısın? <laughs>
<laughs>
Ben senin nerede olduğunu biliyorum ufaklık.
Amık babası. <laughs> Beni bul.
Gel gel. Ben çıkıyorum evden. <laughs> Sen takıl. Daha çıkam.
<laughs>
<laughs> Maymun musun? Aa gördüm. Gel buraya. Şura. Gitme.
Prize elimi sokacağım. Prize elimi sokacağım.
Hayır. Lan çocuk musun, manyak mısın? Rambo gibi bebe ya.
Ne? Prize elimi sokamıyorum. Çok küçük. Ne?
Dur seni yakalayayım.
Şu koltuğa çıkabilir miyim?
Çık hadi. Çık oğlum. Gel. Piş piş yap.
Beni kaldırsana.
Gel.
Dur dur, şu yeşil küpümü kullanacağım.
<laughs>
Sen beni korumaya çalışacaksın. Nasıl babasın sen?
Ben nasıl koruyacağım bilmiyorum ki. Aa vurabiliyor mu sana böyle?
Beni dövebilirsin. Bırak beni!
Aa! Aa!
Manyağım ben!
Gel buraya.
Amık babası. Aha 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 sıçtın sen. Kendimi öldüreceğim.
Anam da sev.
Anneme söyleyeceğim seni kendimi öldürüp. Yaklaşma.
Dur.
Yaklaşma. Şu an kapıyı üstüne kapatacağım.
Nerede?
Aha kapattım.
Neredesin?
<laughs> Aha beni bulamayacak bok kafalı. <laughs>
Ulan salak. Kapıyı kapatacağım dedim, bu kapı kapandı.
Çöp aha yakaladı.
Ana!
Baba kazandı.
Kazandım! Ne oldu?
Aa! Tamam. Sıra sende, hadi geç.
Ne oldu? Gel buraya.
Hazır mısın?
Hı hı.
Ölmeye çalış.
Tamam.
Amık çocuğu neredesin lan? Geç lan şuraya. Kafana topla vururum senin.
Enga! Enga!
Ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun sen manyak? Otur. Otur, al piyanoyla oyna, al. Al piyanoyla oyna, al.
Hayır.
Hayır piyanoyla oyna. Anahtar nerede?
Geliyorum.
Piyano ile oyna. Akıllı bir çocuk ol yavşak.
Hayır.
Piyano oyna.
Bırak beni.
<laughs> Yerinde dur.
Bırak beni.
Deli ya.
Bırak beni.
Oyuncak sandığında da bir bok yok ki, fakir miyiz anlamadım. Bak nasıl çıkıyor bak katları.
<laughs>
Katları nasıl çıkıyor bak. Kapılar bana da kilitli yalnız. Eşim gitmeden önce bütün kapıları kilitlemiş. Gel gel buraya gel.
Ya.
Gel buraya gel.
Ya. Baba.
Gel yatak odamızı göstereceğim sana.
Baba. <laughs> Taş koleksiyonumu göstereceğim.
<laughs> Cam da kırılmıyor, bu ne güzel ev.
Bak,
Gel gel amuk çocuğu gel.
bebeklerden değilim.
Ben senin babanım. İstediğimi yapacaksın.
Hayır.
Gel çekmeceye sokayım seni. Öldüreyim orada. Aha, aa ne buldum? Woo! Sana bir şey göstereceğim. Hazır mısın? Neredesin?
Baba.
Hazır mısın ne göstereceğime?
Evet.
Vaa!
Oha!
Vaa! Vaa! Vaa!
Baba bana kardeş mi yaptın?
Vaa!
Kardeşim.
Vaa!
Bu benim bana ver.
Bu senin kadar yalnız ha.
Aa! Evet diyorlar.
Şuna bak. Al. Al oyna.
<laughs> Al oyna.
<laughs>
Ana ne yapıyorum lan?
Al oyna onunla. Kafasına çöp kutusu koydum. Gel yatağa. Gel hadi biraz eğlenceli vakit geçirelim.
Baba burada yılan var. Oha.
<laughs>
Mübarek yaptı abi, sağlammış. Bu niye mor siyah olması lazım?
Gel gidiyoruz. Gel gidiyoruz. Kendini öldürmeye çalış hadi.
Uyuyacağım. Ana
Hayır git kendini öldürmeye çalış. Git.
tamam, atayım dolabı.
Hayır orada ölmezsin. Git aşağı git. Git aşağıda zehir mehir iç. Hadi yürü. Ben de bununla eğleneceğim biraz. Ve karımın şeyini buldum. Woohoo! Etrafa vuruyorum bunu.
Baba bir şey sor.
Ne desin?
Bulamazsın. Oh.
Harbi nereye saklandın?
Söyle.
<laughs>
<laughs> Bul beni. Hadi lan bul beni.
Amık çocuğu neredesin? Yatak odasında değil misin?
Hayır.
Neredesin? Saklandın duruyor mu bir yerde?
Söyleme. <laughs>
Kıpırda bari.
Fırlıyorum şu an, zıplıyorum.
Ve neredesin? Mutfakta da değil ki. Neredesin çocuk?
Kapıyı açıp kapatıyorum bak, bulabilirsin bence. Amık babası hadi ya.
Neresi ki? Aha. Aha. Be! Neredesin? Ana neredesin? Aha. Çocuğun rengi değişmiş. Aa! Dur dur ilaç vereceğim sana gel.
Hayır, verme istemiyorum.
Gel buraya.
Hayır.
İlaç.
Öleceğim.
Annenin sabunu var burada dur.
Öleceğim.
Seni nasıl iyileştirebilirim?
Ama
İlaç da yok ki.
öleceğim. Seni bıçaklarım adam, uzak dur.
Ha ilaç ilaç. İlaç buldum. Neredesin?
Öleceğim lan, öleceğim lan.
Neredesin?
Aa, ne?
Hayır! Aa ben kazandım.
Nasıl kazandı?
Ben kazandım. Hadi son tur, hazır mısın?
Gel lan buraya.
Koru beni baba. İlaç ilaç banyoda. <laughs> Ona göre.
İlaç banyo ne?
İlaçları üst raflara koyman lazım benim ölmemem için. Baba ne yapıyorsun?
Kal lan orada geri zekalı.
Ah, ah, Aha, babam çıldırdı. Babamın oyuncağını almaya gidiyorum.
<laughs>
Çok yavaşım galiba. <laughs>
Bayağı. <laughs>
Gider misin? Yalnız kalmak istiyorum.
Hayır. Bu ev benim.
Yalnız kalmak.
Bu ev benim.
Yalnız kalmak istiyorum.
Delikanlıysan sen git.
Yalnız kalmak istiyorum. Baba kapıyı üstüme kapatıyorsun. Sen bilirsin.
<laughs>
Sen bilirsin. Sen bilirsin.
Ne?
Ve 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 ve.
<laughs> Salak kaç.
<laughs> Çok hızlı değil miyim? Baba bir gider misin?
Gel tuvalet suyu iç gel.
Eğlenmeye çalışıyoruz şurada.
Tuvalet suyu iç.
Aha. Aha. Çekmeceleri karıştırabilirim. Aha. Ne var burada?
<laughs> Söyleme. Kapatma.
Aha. Aha ne buldum? Şey makinesi.
Ne buldun?
Baba kendimi öldürebilirim.
Aldım onu elinden. <laughs> Ana aynaya baksana, çok tatlı değil miyiz?
Yavşak. Tuvalet.
Dur yanına geleyim.
Hey baba.
Dur yanına geleceğim.
Baba.
<laughs> Bak götten bacaklı oldum bak.
Aha aha bir şey buldum.
Ne buldum? Kapat.
Pil. Pil içtim. Aa, gene elimden aldı her boku.
Allah.
Ah, ah çamaşır suyu. Ah çamaşır suyu. Çatal. Seni öldürürüm. Seni öldürürüm. Seni öldürürüm.
Neredesin lan çocuk? <laughs>
Aha sabun. Sabun yedim. Sabun yedim. Evet.
O da yedi lan.
Su su su. Ölüyorum. Ölüyorum baba. Baba dünyanın rengi kaydı. <laughs> Aa çamaşır suyu. <laughs> Onu da içtim. Aha ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Bir de tuvalete de atlayayım.
Ölemezsin lan, imkansız. Ulan!
İlaç ver bana baba.
Tuvalete gitme. Tuvalete gitme. Hayır hayır, tuvalete gitme.
Tuvalete atlayacağım.
<laughs> Her şey orada. <laughs>
<laughs> Tuvalete atlamak istiyorum.
Hayır gidemezsin.
Tuvalete atlayacağım.
Dur lan, ben sana bir şey bulacağım. İlaç. İlaçlar neredeydi? Buradaydı.
İlaç yok.
Var var.
İlaç yok. Ölüm.
Var. Ulan ilaçlar nerede?
İlaç bulamazsın. Bok kafalı.
Buldum. İç bakayım şunu. Aha işte. Nasılsın bakayım? İyisin iyi, ölmeyeceksin.
Buldun.
Yaşayacaksın lanet olası.
İlaç buldun mu?
Verdim bile oğlum ağzına. Ağzına verdim derken şey yani.
Aa tuvalete atladım. Oo buradaki şeyi bokları içtim. Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum.
Ana harbi içmiş lan manyak bebe.
<laughs>
Geber lan, bırakıyorum. Yenisini yaparız. Ne olacak sanki 5 dakikalık iş. Bırak. <laughs> Geber lan.
Beni koruman lazım. Annem sana vermez.
Senin gibi bebeğin Allah belası. Sandalyeyle vuracağım sana, gel buraya.
Annem sana vermez.
Gel lan buraya. Annen neler yapıyor.
<laughs> Aa burada başka şeyler buldum.
<laughs>
Aa bir sürü pil. Bir sürü pil.
As. Öl lan, öl lan, öl lan.
İlaç ver bana.
İlaç bitti ya oğlum. Geçmiş öleceksin oğlum, yapacak bir şey yok.
Baba ölmek istemiyorum. Aha bir sürü çamaşır suyu.
Allah manyak!
Hepsini içtim. <laughs>
Ye şu meyve.
Aa, beni yaksana baba. Aha bıçak. Kendimi keserim. Direkt aldı ya.
Kes. Kes lan.
Kendimi keseceğim burada, yaklaşma.
Kes lan. Kes lan.
Önce kolumu keseceğim, sonra bacağımı keseceğim. Her şeyi alıyor ya, her şeyi alıyor ya.
<laughs>
Nasıl babasın sen ya?
Bıçağı yere attı. Şu meyveleri ye bakayım oğlum.
Beni sağlıklı besleyerek kandıramazsın. Şu an üşüyorum.
Sana var ya sabahtan beri meyve yediriyorum ama ölmüyor.
Muz getirdi eline. Bana meyve verdi. Baba beni bırak.
Hayır. Gel la bıçaklayacağım.
Vallahi bütün çamaşır suyunu götüme sokarım.
Şşt. Sokayım mı bir kere?
Dur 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 dur. Aklıma bir yer geldi. Gel baba eğlenelim. Hadi baba seks yapalım.
Kapan lan. <laughs> Manyak.
<laughs> Bizim evdeki şeyler hareket ediyor baba.
<laughs> Evet.
<laughs> Ah, ah çamaşır suları.
Ben de gördüm onu. Nasıl?
Ah, ah.
Ana öldü la. Ya.
<laughs> Ne oldu? Popo. Popo. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok eğlenceli oyundu bence. Daha çok bunun gibi eğlenceli oyun istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Çıkan sosyal medya hesaplarından beni takip etmeyi unutmayın. Ve tam benim buradaki videomu tıklayarak Toygul'la çektiğimiz kebap videosuna gidebilirsiniz. Islak parmak kulağına sokma cezalıydı. Çok iğrenç bir cezaydı.
O ne lan?
Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sizlere de gelsin. Unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Size merhaba arkadaşlar. Bugün Google'da kendimi aratacağım ve çıkan sonuçlara bakacağız. Bakalım neler çıkacak. Daha çok bunun gibi değişik video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Abi bunu geçmek imkansız yalnız. Bildiğin imkansız. Hadi ama. Evet yaptım. Abi. Bu haftanın diğer paylaşanlarına geçiyoruz. Merve Animeci insan paylaşmış. Ona teşekkür ediyoruz. Süper yorumları okuyorum da Facebook profilinde paylaşmış. Hüseyin İşler paylaşmış. Tuvalet kağıdı şakasını paylaşmış. Ona teşekkür ediyoruz Hüseyin İşler. Sude Soyak bir bağlantı paylaştı. YouTube resmi çıkmamış ama gene de teşekkür ediyoruz. İsmail Gürer bir bağlantı paylaştı. Videomuzu paylaşmış. Teşekkür ediyoruz. Berkcan Ünal paylaşmış. Nedene Geç şarkısını, teşekkür ediyoruz. Enes Erpençe paylaşmış Enes Batur hakkında bilinmeyen parodisini ve son olarak Özgür Tecin paylaşmış. Şu resimleri çıkarsa daha iyi olur arkadaşlar ama gene de okuyorum, merak etmeyin. Hepinize teşekkür ediyorum. Siz de isminizi okumasını istiyorsanız benim videolarımdan herhangi birini kendi Facebook profilinizde paylaşıp bunun fotoğrafını alıp Nideni Game Facebook grubuna atarsanız bunları paylaşabilirim. Hepinize diyorum arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.